Gitmiyor. Tamam, eklerim bunu da. Şöyle. Ha. Peşinden de bonusu gidiyor. Allah kaç. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden pazardır. Ayın on dokuzu, yani ocağın on dokuzu iki bin yirmi beş günlerden pazar. Sakarya'nın Büyükbaş hayvan pazarına geldik. Fiyatları aldık, numaraları aldık. Ee, karkası sorarsanız geçen haftanın hemen hemen aynısı. Tosunlarda yani danalarda üç yüz seksen dört yüz arası. Düvelerde yani ineklerde de üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz kırk arası gidiyor. Konuşabildiğim insanlarla konuşabildim, fiyat alabildiğim arkadaşlarla aldım. İnşallah umduğunuz gibi bir video olur. Beğenileri, yorumları unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.
Ben otuz üç bin beş yüz. otuz üç bin beş yüz lira. Hayırlı olsun.
Ne diyorsun ikisine?
yüz yirmi beş lira abi.
yüz yirmi beş. Yetişmiyor değil mi kurbana? Yetişiyor mu yoksa?
Bu sene?
Ha, yok, yok yetişmiyor. yüz yirmi beş lira. Ama
elli dedim bunu.
Buna mı elli? Öbürünü?
seksen.
Büyük olana seksen. Şu ufacığı?
kırk.
kırk. Bunlar daha tazecik hayvanları.
Maşallah. Ne diyorsun bunlara sen?
yüz beş abi.
Toptan mı? Tek tek olursa ne olur? Tek tek olursa ne olur?
Seksen altmış buna istiyoruz.
Bu altmış lira.
Bu çiftine doksan.
İkisine doksan.
yetmiş abi bu ikisi abi.
yetmiş daha böyle. Toplamda iki yüz altmış lira. Maşallah çok güzel. Devam et. Senin bunlar.
Evet.
Ne diyorsun bunlara?
seksen.
seksen. Ne bunlar, tosun mu?
İnek.
İnek. Kaç aylık mı? Kaç tohumluk?
Bunlar e, beşer, dörder buzak yapmış.
Dörder buzakları ama gencecik duruyorlar. Dörder buzak yapsan bir altı yaşlarında varlar. Değil mi? Devam. Buna ne diyorsun peki?
Bu da altmış.
Yakışıklıyı da çekelim, senin oğlan mı? Ha? Benziyor zaten. Buna altmış. Bunların ikisine seksen lira.
seksen lira.
kırk kırk.
Yok seksen şey, yüz altmış he.
Ha, ayrı. Tane tane seksen lira öyle diyelim. Abi alayım senden bir numara.
sıfır beş yüz kırk bir dokuz yüz elli iki altmış bir seksen.
İsim neydi?
Yusuf.
Yusuf abimizin hayvanları arkadaşlar. Ne diyorsun bunlara?
Kurbanlık yetmiş yedi, altmış beş.
altmış beş hangisi bu? Allah Allah, o daha büyük.
Bu kurbanlık abi.
Yetişiyor kurbana. yetmiş yedi ve altmış beş. Maşallah. Kardeşimizi de şöyle çekelim. Hadi hayırlı. Ne diyorsun buna?
Damızlık, damızlık bir yaşına diyor altmış beş lira.
Damızlık bir yaşında bir düve. Devam var. Söyle bana numara.
beş yüz otuz sekiz yüz altmış beş yetmiş bir elli dört.
Tamamdır, sağ olasın.
Pazarın en büyük cambazı Rami Saygı'yla buradayız arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Adam adam işte. Döndük bunlara. Bunlar neci? Gel biliyorsan neci bunlar?
Be Belçika'dayız dayı.
Bunlar sütten çıkmış iki tane erkek buzağı. Çevir abi şöyle bunlar.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar beş aylık.
Kaç aylık bunlar?
Fiyatı hesaplı.
Bunları ne kadar?
İkisi altmış lira diyoruz. elli sekiz liraya bırakıyoruz. Bir çevir abi bir görsün.
altmış liradan alırsalar ikisini, ikisini ama alırsalar elli sekize bırakır.
İkisi, ikisini alırsalar elli sekiz liraya bırakıyoruz.
Tamam.
Bunları elli altı lira fiyat veriyorlar, vermiyoruz. Tamam mı? Sütle işleri yok. Öksürük tıskırık yok.
Süt de işleri bitti, içmiyorlar.
Evet. Evet.
Besleyebilirsin istediğin gibi. Küçücük tosunlar arkadaşlar. Bunlar geleceğin tosunları.
Evet.
Çek bizi de çek.
Şöyle de çekelim. Bir numara alayım.
beş yüz otuz yedi üç yüz altmış bir kırk dört kırk beş. Rahmi Saygı.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen de sağ ol abi.
Arkadaşlar bu güzellikler elli sekiz lira.
Evet abi.
Alana.
Alan hayırlı olsun.
Sağ ol. Şöyle.
Merhaba dayılar.
Hah, topta. İyi hadi kolay. Şundan başlıyoruz değil mi?
Yok yok alacadan.
Alacadan mı? Kaç lira o alaca?
Alaca mı yetmiş beş?
Kaç aylık?
Kurban oluyor kurban.
Söyle bana da, söylettirme bana onları.
E, kurban oluyor.
Hepsi kurbana yetişiyor mu bunları?
Hepsi kurban yetişiyor.
Hah, onu söyleyelim bir. En başta alaca yetmiş beş.
yetmiş beş.
Şu.
Bunlar seksenler milyar kurban.
Hepsi seksener bin lira kurban.
He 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 üst üstüne.
Ağırlıklarını biliyor musun hiç?
Ağırlıkları mı?
Ha.
Belli işte ya orada işte ya.
Ben anlamam, ben sana sordum. Sen daha çok bilirsin be.
iki yüz elli kilo.
Ha?
O en köşedeki ne?
O düve benim tek.
Düve.
He.
Daha doğurmamış ha.
Yok yok.
Ne diyorsun ona?
Ona altmış beş.
altmış beş. Haşim abi ver numara.
sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş yedi altmış beş seksen beş.
Evet. Haşim abi.
Komando Haşim.
Komando Haşim. Arkadaşlar bunlar onların. Tamam.
Abi on altı adet simenter, akbaş, şavrole, çiftli bir ton kilo, bir ton. Hepsi kurban oluyor, ağır doğum malı. Bak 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 ey maşallah maşallah.
Yetişti hepsi. Vay vay vay.
Çift, çiftini abi biz bunları yüz kırk lira dedik, yetmişer lira.
Çiftine yüz kırk lira. Yani adedi yetmişer lira.
Evet abi.
Canlı ağırlığına kadar geliyor bir tanesinin ortalama.
Bir tanesi beş yüz elli kilo.
beş yüz elli kilo maşallah.
Ha, malı sahibinde çek.
Gönderimini soy, say bilmem ne, elindekileri say, yabancı değilsin, say hepsini artık.
Abi bak, simenter, şavrole, akbaş, limuzin, kabak danalarımız hepsi kurban oluyor.
Ha? Ha? Limuzin.
Sağlık sorunları yok.
O maşallah.
He. Onlar da bizim yirmi eşit o.
Köşedekiler mi?
Ee, onlar abi.
Gel onlar da bağlayalım hemen. Bunlar da.
Gel. kırk iki lira.
Evet.
otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz, kırk iki, yirmi dört, yirmi yedi lira bunlar.
Ağzına yaklaştır onu. Evet. Maşallah.
Var mı?
Gönderim yapıyorsun sen tabii, sıkıntı yok.
Her yere, tüm illere, Doğu, Batı, Azerbaycan, beş yüz otuz yedi, dört yüz otuz altı, yirmi dört, kırk sekiz.
Hemen bir numara alayım sana. Evet.
O mozikler de Hakan abimin.
Onları da alalım o zaman.
Hakan abi bir röportaj versene.
Hemşerim bu piyasa allak bullak.
Ha? Röportaj ver abi.
Ya
Yapacak bir
Ayarla, ayarla, röportaja gel.
güneş ağrırken.
Tamam.
Abi kolay gelsin. Yeni mi geldin sen de?
He, yeni getirdik abi, sağ ol.
Ne getirdin buraya?
Abi dana abi hepsi kurbanlık.
Ne cinsleri ne bunların?
Bunlar abi simenter montofon.
Yaşları ne? Simenter ve moltofon sadece.
Evet. Hepsi ağrı malı.
Abi tane olarak kaç kilo basıyor?
Abi dört yüz seksen kilo beş yüz kilo canlı canlı ağırlık, evet.
Canlı ağırlık değil mi? Ne diyorsun fiyata?
Abi fiyata yüz kırk lira diyoruz, şey iki yüz kırk lira diyor, pazarlık payı var.
iki yüz kırk lira çiftine.
Evet, iki tanesi yani tanesi yüz yirmi lira pazarlık payı var.
Arkadaşlar bu abimiz buranın yabancısı değil zaten. Bunda gönderimde de sıkıntı olmaz. Şimdi numara alıyorum. Aramak isteyen istediği gibi gönül rahatlığıyla arayabilir.
Evet.
Ver abi numaranı.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş beş kırk dört doksan altı.
İsmini de söyle.
Mehmet Adil Dağtekin.
Heh. Arkadaşlar Mehmet abimizin hayvanlar. Sıkıntı yok. Bak hayvanların kulaklarında hep küpe de var. Şöyle göstereyim.
Hepsi küpeli abi, hepsi evli.
Veteriner hekimli, bakımlı, yaylamalı bunlar.
Evet, hepsi yayla mal, hep gezen mal.
Zaten besli olduğunu görüyorsunuz. Nasıl besliler.
Evet.
Kurbana yetişiyormuş bunlar arkadaşlar. Kurbanlık.
Hepsi yetişiyor, hepsi kurbanlıktır.
Tamamdır. Sakarya'ya hoş geldiniz. Neresiniz abi? Siz Sakaryalı mı? Neresinden geldiniz?
Şeyden.
Bilecik'ten.
Ee, bakmaya geldiniz piyasanın ne olduğu. Nasıl sizce?
Kurbanlık bakmaya geldik öyle.
Piyasa nasıl?
Normal.
Nasıl normal? Bazıları pahalı diyor, bazıları ucuz diyor.
Şu an normal yani.
Ortada gidiyor diyorsun. Ne arıyorsun peki burada, düve mi, dana mı?
Ya hesabımız on ise düve ağırlıklı bakıyoruz yani.
Kaç tane alacaksın?
Bir tane şey ya, eve bak kendimize ya.
E, süt için alacağım diyorsun bir tane.
Aynen.
İnşallah aradığını bulursun abi.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi hepsi senin değil mi?
Aynen abi.
Şu küçükten başlayalım. Yaşını, cinsini, parasını, ağırlığını.
Oğlum onu ağzına koydun, ağzına koydun.
Biraz yaklaştır onu ağzına. Heh, tamam. Söyle şimdi.
Onun yaşını bilmiyorum bunların da.
Ha, ağırlığına kadar.
Ağırlığı tahminim daha bu şeydir.
Kurbana yetişmez ama da.
Yüzlerde falan. Yok, daha onun kurbanlığı var.
Ee, ne diyorsun fiyat olarak?
Fiyat altmış beş.
altmış beş. Geldik buna. Bunun cinsi
Ee, ca- e, alacak.
alaca. Ağırlık parası.
Yan ağırlıklarını daha bilmiyorum onların. Sadece büyüklerini biliyoruz.
Ağırlıktan önemli. Tamam, parasına kadar.
O da yetmiş abi.
yetmiş.
Bu da aynı.
Geldik buna. Bu da yetmiş. Bunlar bayağı büyük. Bunlar zaten tosun belliler. Buna ne diyorsun peki? Uf, bu ne böyle böyle? Pitbull gibi duruyor.
Çiftine iki yüz elli.
Çiftine yani tanesi yüz yirmi beş lira. Kaç kilo geliyor bunlar bunu?
Aynen. Direkt bu. beş yüz beş yüz altmış civarı geliyor.
Duruşundan belli, şu enseye bakın. Korkuyorum yanaşmaya, bir şey yapacak diye ya.
Yok bir şey yapmıyor.
Sesin çıktı, merak etme. <laughs> Çektim buradan direkt. Şimdi sende de gönderimde sıkıntı olmaz. Seni de biliyorum ben.
dört yüz yirmi beş abi bu da kilosu.
Aynen. Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyorsun. Bir numara alayım senden.
sıfır beş otuz dört seksen dört otuz altı üç yüz altmış altı.
İsmi de söyle de. Yabancı değilsin artık.
sıfır beş yüz.
İsmi ismi.
Ha, Ayhan İlten.
Heh, arkadaşlar bak. Bunların devamı var. Elinde her türlü sadece tosunun var, düvede var mı?
Düve zaten. Şu üçü düve.
Şu üçü düve. Tamam.
Buradakiler tosun.
Yani anlayacağınız arkadaşlar küçük, büyük, düve, dana hepsinden var.
Yani genelde normal. Aynen.
Gönderim yapılıyor. Kulaklarındaki küpeler de var belli.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Kapıya teslim de yapılıyor.
Hepsini yapılıyor. Tamamdır kardeşim.
elli beş lira.
Vallahi sen demen lazım.
Dinle beni be. elli beş bin lira.
Senin demen lazım. Alsın da altmış dörde bunu. altmış diyecek, pazarlık yapacak. altmış dörde alsın mı?
Ya Ömer.
Senin demen lazım. Ömer biz misafiriz. Bak ben tamam da zarar ederim.
Ömer ta şeye gidecek bu ya.
He Ömer. altmış de buna Ömer. Salla Ömer.
Bursa'ya gidecek.
altmış de. Nedir o? Ne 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 bu ne? altmış de buna. Da. Dedim altmış beş altmış dört. altmış ne dedim ben? elli beş diyor.
Şunu istiyor arkadaşlar sarıyı.
elli dedik, elli beş lira.
Ne? altmışa aldım, bu ne kazanacak ya?
Ben de kazanacağım, ben de satacağım. Sen de biliyorsun, satacağımızı biliyorsun.
Abi işin en iyisi o düvelerin.
Ya en iyisi diye bir şey yok. Onun da alıcısı çıkar, bunun da alıcısı çıkar.
Var abi, olur mu ya? Buna altmış de be güzel abi.
Heh, al aman.
Zarar ederim.
De ya, de almadık malını be gülüm.
Zarar ederim. altmış demen lazım buraya.
Zarar etmese veririm ama da.
Allah Allah.
Zarar ederim. Ne bileyim baba. Bir ekmek için geldik, zarar ederiz.
Çift, çift kaç para ikisi? Çift.
Aynı abi.
Bu da mı altmış?
He.
Değil mi?
Tamam ikisini al.
Söyle fiyat.
Söyle sen söylemiyor ki.
Abi sen de bir tane. Tut. Hiç şey yapma bunlara. yüz on bin lira.
Ha.
E tamam ha.
E, al.
Ne diyor? yüz yirmi. Al yüz yirmi milyar ikisi.
Bir dakika yüz yirmi milyar.
Ben kaçı
O altmış bak o altmışa vurma Allah var kardeşim.
Her şey doğru
Bunu tamam bunu sana altmışa bırakmıyorum ki.
Ya bırakmıyorum da.
Bunu altmışa bırakmıyorum sana.
Ömer.
Sen
Aşağıdan geldik mi? Kafaya göre diye bir şey yok kardeşim.
Abi sen tamam ikisini al diyorsun.
E tamam.
Kaça alacaksın ikisini?
Dedik mi sana yüz beş alalım dedik mi? Almadık.
yüz on beşe yapalım abi. Yok abi yok. yüz on beşe ben sana diyorum. Sen... Yok yok. Abi bir şey diyeceğim bir dinle. Ben üç yüz bir aldım.
Yani oğlum ben seve seve versin.
Ömer hiç konuşma, bitti iş. <laughs> Bitirdi tamam hadi. yüz on beş lira arkadaşlar şu ikisi.
Çek ayağını.
Şu ikisine yüz on beş lira. Sarıya ne dedi?
Sarıyla o yüz on beş.
Ha sarıyla ikisi.
Tamam almayacaktık sözde.
E, bunu aldım gene.
Maşallah hadi.
Hoş geldin.
Alo dayım. Bak yeni gün ağrıyor.
Hoş geldin. Evet.
Artık geceden çıktık gündüze geldik.
Gündüze geldik ha doğru.
Sen buraya ne getirdin Alo dayım? Bana bir söyle, ben çekiyorum.
Baba ben buraya yirmi altı tane tosun getirdim.
Cinslerin ne Alo dayım? O karşı tarafta senin mi?
Bir tane, Bir tane siyah var, diğerleri hepsi simente.
Bu iki göz senin mi?
He, bu iki şey He, Bizimdir.
Ha, maşallah, maşallah. Şavrolet var, simenter var, bir tane siyah var.
He, Hepsi siment. Bir tane siyah var.
Alayı Simenter.
He, diğerleri hepsi simenter.
Alo dayım, tane olarak sorayım şimdi sana. Tanesi kaç kilo geliyor bunların canlı ağırlığı?
Buna, bunların tanesi beş yüz kilo.
beş yüz kilo.
Evet, yani,
Maşallah, iyi yani, kurbana yaklaştıkça daha da ağırlaşıyorlar.
Ya kurbana kadar bunlar yedi yüz elli ile sekiz yüz kilo.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Çıkar.
O şekilde.
Tek olarak kaç lira aladayım bunlar?
Bunların tekine yüz otuz beş lira istiyoruz.
Bunun bakışına baksana.
Evet.
yüz otuz beş lira.
Evet, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş istiyoruz. Ne geliyor? yüz otuz yedi buçuk.
Kesildikten sonra da yarı yarıya ağırlık geliyor değil mi et olarak?
Bunlar et olarak bunlar dört yüz dört yüz elli kilo et verecek hayvan.
Geliyorlar.
Tabii tabii.
Maşallah. Çok güzel.
Hı hı. Evet.
Kemikle birlikte dört yüz yirmi beş.
Ya işte daha şey olarak mesela içini boşaltıyorlar ya.
Tabii, tabii, tabii.
et olarak onu sayıyorlar.
Kafa harici ama.
He, kafayla içi hariç.
Kafa bir de ayakları hariç.
he, He.
Aynen.
Ya et olarak dört yüz dört yüz elli kilo verecek hayvan bunlar.
Çok güzel hayvanlarım var abi.
Evet.
Hemen bir numara alayım sana aladayım.
sıfır beş kırk bir üç yüz otuz dört yetmiş beş on beş.
Aynen.
Halu dayı Cihan abimizi de beğenin.
Arkadaşlar Halı dayımı tanıyorsunuz artık.
Evet.
Söylememe gerek yok. Gönderimde sıkıntı hiçbir şekilde yapmaz. Kulaklarında küpeler yine var hepsinde.
Sıkıntı yok. Hepsi küpe, hepsi birlikte hepsi şey hazır yani.
Gördüğünüz gibi. E, Uzak illere, Sakarya dışındaki uzak illere kaç taneden aşağı gönderirim diyorsun? En az kaç tane edersin?
Abi şimdi, Abi şimdi adam geldi beş tane aldı. Beş tane
Kendi almadı. Sana telefon etti. Bana atıyorum beş tane gönder. Nereye atıyorum? Ankara'ya. Gönderiyor mu? Hah, tamam, Onu söyle.
Gönderirim abi, sıkıntı yok. Yeter ki anlaşalım. He.
Tamamdır, onu söyle bana yeter. Duydunuz arkadaşlar, Halı dayımın hayvanları zaten.
Yeri gelir çiftliğine gider çekeriz. Yeri gelir burada yakaladım burada çekeriz.
Tabii tabii çiftliğimiz şeydedir, Güneşler'dedir.
Aynen.
Bu malımızı da Ağrı'dan alıp getiriyoruz. Yani doğum malı.
Yayla malı bunlar.
Yayla malı.
Aynen.
Evet.
Hepsi
yani yayla görmüş maldır. Evet.
Aynen arkadaşlar. Aramı arayın. Pişman olmasın. Adadayında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Evrakları her şeyi full.
Evet.
Tamam.
Allah Allah.
Vallahi yok. Yok. iki yüz otuz beş. Vallahi yok. Ben öyle mal hakkını verdim.
Ne dedi ne dedi?
Ya bu adam iki yüz otuz dedi.
Ben biliyorum ekmek yemiyor.
iki yüz on beşti demedi ki.
Yemiyor ben.
Hacı abi. Ben bu adam.
Ulan çıkmıyor ulan bir
Ben bu adamı iki yüz yirmi demedim.
Allah Allah zarar mı verelim?
iki yüz otuz beş. Ya ben sen diyor abi ben bütçemi zorlayamam.
beş lira koy üstüne.
Yok vallahi koyamam. Vallahi diyorum. Olursa hayırlı olsun. Olmazsa.
Ya hadi bir şey
He hakikaten. Ben demek pazarlık yapmıyor.
Ya değil.
Bak bak bir dakika. O gün hep toplasana ne yapıyor?
Haydi bir şey girmiş yüzde yapalım.
Ya bu ne? Bak.
Ben ne bak. Bir şey değil mi?
Var var sonu bir dinle ya. Sana para ne kadar kıymetli?
Kıymetli değil değil.
beş yüz yetmiş beş yapıyor. beş
Ben öyle verdim ki ses etme.
Ne abi? Ne abi?
beş tut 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 tut.
Yok yok yok.
Ben cebimde vereceğim ben.
Yok yok niye sen cebimde?
Ya hacı. Ya hepsinde bir beş lira koyacağım.
Dedim de ben işte.
Dana başı bir lira koyun. Ya beş lira koyacağız ya.
Ne ne?
Tamam beş lira bir lira.
Hepsine beş lira.
Vallahi koymam. Vallahi vallahi ben.
İnat etti.
Sen de ver, adam yemin etmiş ya sen de ver. Tamam yok yok.
Ben size fazla.
Tamam hadi hadi.
Sağladım.
Tamam tamam tamam.
Ya bir şey Değmiyor, değmiyor.
Ya hadi de.
Hayır, hayır.
Bu sefer de böyle olsun.
Değmiyor.
Ya beş tane beş tane
Abi zararla vereyim ya. Biz o kadar çilek evet. Allah Allah sanki Allah Allah.
Şimdi ben de gittim.
Tamam abi.
Altın bozdun altın bozdun ben de zarar edeceğim. Ya dinle ben de şimdi altın bozdum ben de.
Sen de iki lira bakma. Git bir tane adam bana al tamam beş milyar oraya.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Sen de beş lira bak. Mal temiz elemem diyeceğim size.
Abi ben verdim hakkını verdim. Şimdi
Sen beş lira. O da pazar.
Evet. Tutabiliriz.
He?
Oradan bu tarafa geçtik.
Bizde böyle abi. Sen dua et padoklara girmedik.
altmış beşer lira. Ne bunlar? Carsa.
Carsa.
Öbürleri?
Bunlar
Arap mı? Araplar. Arap.
Kestane.
Kaç doğumlu bunlar?
Kaç doğumlu bunlar?
Kaç doğumlu? Doğumlu doğum. Kaç doğumlu yaptı?
Daha doğum yok ki. Düve düve.
Ha soruyorum da söyle de zorla mı söylettin?
Kurbanlık garanti.
Tamam. Kaç lira dedin? Her biri altmış beş mi?
Bir altmış beş.
Hangisi? Bir tanesi altmış beş, altmış beş, altmış beş.
altmış beş.
Tamam, şöyle bir çekelim şunları.
Tam da güneşin arkasında kalıyorsun. Şöyle çekeyim seni ha. Tamam. Numarayı kim veriyor?
Numara ben vereyim.
Söyle.
beş yüz otuz yedi yedi yüz yetmiş bir doksan dokuz elli dört.
Tamamdır. Tamamdır. Üçü senin mi abi? Ne var elinde?
Evet hocam. Hocam bunlara yüz elli lira diyorum. üç yüz lira bırakmışım.
yüz elli lira tane.
Evet. Adapazarı, hayvan pazarı.
Yetişiyor mu?
Kurbanlık danalar, danalar çok güzel.
Hah. Kaç kilo basıyor tanesi?
Hocam tanesi dört yüz elli kilo banko.
Banko canlı olarak dört yüz elli kilo.
Bu adamın ismi neydi? Ben arkadaşları beklerim. Buraya gelebilir. Hesabı otuz senedir burada esnafım.
Hah. Say say.
Mal kaliteli, mal güzel.
Gönderim yapıyorsun, sıkıntı yok.
Tabii ki arabamızda sıkıntı yok, gönderiyoruz.
Türkiye'nin herhangi bir yerine gönderebiliyorsun.
Her yere gidebilir. Her yere gidebilir.
Ha, bir de numara alayım.
sıfır beş otuz beş altı yüz doksan dokuz kırk dokuz on Nihat Altan, Erenler Adapazarı.
Evet. Evet. Hah. Aynen böyle arkadaşlar, şu tosunlar Nihat abimiz.
Teşekkür ederim.
Abi günlük kaç kilo süt çıkıyor biliyor musun bunlar? yirmi. yirmi. Kaç lira diyorsun buna?
doksan beş.
doksan beş. Kaç doğumlu?
iki.
iki doğumlu. Bir bakalım şöyle. Maşallah.
Bu.
Bayağı besili almışsın. Kaça aldın dayı bunu?
Bu limuzini.
Güzel hayvan ha. Genç. Kaça aldın bunu?
Geç. Ya bir kilo işi aldım.
Kilo işi. Kaça patladı?
yüz doksana.
yüz doksana bu hayvan.
Hı hı. yüz doksana kilo.
Çok o. Ha kilo, ben parasını anladım ya.
Canlı kilo. Ha yok.
Parası ne kadar?
doksan sekiz.
Ha tamam, şimdi oldu. Ama güzel hayvan. Hayırlı olsun dayım benim.
Ya millet ara gidecek diyecek dokuz yüz elli millet.
Abi bir kar yok. Üç kişiyiz. Bak üç kişi. Bu ben bir de adam var.
Adam başı on lira düşmez. Araba parasına sabahleyin kaç lira kamyon verir?
Bir de ben o kamyonla getirdim onu. İki defa da bu kamyon getirdim. İki kere gittim getirdim malları. Ya beyaz mal var. Belki onu orada yemişe gittim getirdim.
Şimdi kardeşim kolay gelsin ilk önce.
Sağ olasın abi.
Hoş geldin sen de buraya. Ne getirdin?
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Elinde neler var?
Abi altı tane dana getirdim kurbanlık. Kesime de hazır.
Sağlıklı oldu. Belli zaten, hemen kapışmaya başladı.
Evet.
Cinsleri ne bunların?
Abi simental. Orijinal Ağrı Tutak yaylamalı.
Ağrı. Hepsi simental mi?
Simental abi.
Ortalama ağırlıkları kaç kilo geliyor tane olarak?
Abi tane olarak ortalama ağırlıkları dört yüz elli ile beş yüz elli arası geliyor.
dört yüz elli beş yüz. Canlı değil mi?
Evet.
Fiyatı ne kadar?
Abi fiyatları yüz on beş liradan başlıyor.
yüz on beşten başlıyor.
Evet.
Kaça kadar çıkıyor?
Abi yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırka kadar var.
Oraya öyle. Kulaklarında küpeler var zaten belli.
Evet.
Gönderim yapıyor mu sağa sola?
Evet, yapıyoruz abi.
O zaman bir numara alırım ben senden.
Ağrı kar Ağrı Tutak Yaylamalı Arifiye Kardeşler Besicilik.
Numara da ver.
beş yüz otuz dokuz beş yüz seksen altı on bir sıfır dört.
Kardeşler besicilik arkadaşlar. Gördüğünüz besili hayvanlar onların. İşte ne diyorsunuz bunlara? Selamünaleyküm. Ne diyorsunuz bunlara?
Bunlara iki yüz bin lira istiyorum abi.
yüz yüz yani.
Aha.
iki yüz bin lira. Kurban oluyorlar.
Garanti.
Yüzde yüz.
Doğum malı.
Kaç kilo geliyor?
Ortalama üç yüz seksen kilo abi.
üç yüz seksen. İyi çekelim. Arkadaşlar bu hayvanlar bu kardeşlerimizin. Bir numara alayım hemen.
beş yüz kırk altı iki yüz on altı seksen altı otuz. Burhan Macit.
Gönderimde sıkıntın var mı?
He?
Gönderim yapıyorsun değil mi?
Sıkıntı yok abi. Kapı teslim yaparız.
Sadece bunların var elinde, bu başka geliyor mu?
Bu ikisi kaldı abi.
İkisi kaldı. Bunları da halledersin burada zaten. Burada halledersin bunları. Çiftlikte var mı?
Na- nasip yok abi.
Ha, iyi iyi.
Hepsi temiz Allah'ın izniyle.
Hayvan belli zaten. Baksana üstünde zaten ufacık bir şey var. İyi, teşekkür ederim. Ne? Hangi hayvan? Hangi hayvanı? Şu siyah mı? Tamam bitti.
Beni iyi çek ha.
Sattın mı dayım?
Ben sattım.
Ne hangisini sattın?
Bak bunu sattım ona.
Kaça?
Kaymak gibi sattım. Bak.
Kaça gitti?
Kaç para etti? elli beş ve beş yüz.
elli beş bin beş yüz.
Ha.
Senin kanalını her gün izliyorum ben. Her gün. Eve gidiyorum her akşam.
Allah razı olsun.
Her gün izliyorum.
Arada beğeni yapıyor mu?
Aklım erse onu yapacağım, onu çocuklara söyleyeceğim, onu yapsın.
Yap yap, bunlar bak.
Ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim isim, isim, isim olaraktan?
İstediğini de
Ne, nasıl uygulamadan çıkıyorsunuz siz?
telefondan bakarsan e, yorum yapabilirsin. Ama televizyondan bakarsan sadece beğeni yapabilirsin.
He. Biz televizyondan baktığım için internet.
Tamam, beğeni yaparsın sadece. Televizyonda yorum yapma olayı yok.
Biz seni çok seviyoruz oğlum. Hani bakıyoruz, seyrediyoruz, hoşumuza gidiyor yani.
Allah razı olsun dayı. Var mı başka hayvan sizde?
Şu anda bu var.
Çekelim hepsini. Dayım var mı hayvan elinde?
Ha.
Başka hayvan var mı elinde?
Hepsi benim bunlar.
E gel çekeyim hepsini.
Ha bak o benim, bu
Bunları çektim.
Al abi bu mikrofonu.
benim. Bak, bak, düvelere bak.
Tut bunu. Şimdi gösterdiğimi söyle fiyatını.
Ben ne benim?
Bu kaç lira?
Bu seksen bin lira.
seksen bin lira. Yanındakiler?
Bunlar yüz elli bin lira ikisi düvelerin.
İkisi yüz elli bin lira. Kapak attı bunlar yok.
Bunlar kapak atmamış.
Bu attı.
Bu kapak atmış.
Tamam dayım bu.
Bu, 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 bu otuz kilo süt veriyor.
kırk kilo süt veriyor. Bunun kesimlik mi kurbanlık mı bu?
Bu sütlük.
Sütlük. Kaç gidiyor buna?
Bak altına bak, çok güzel.
Akıyor zaten.
Ha.
Fiyatı ne kadar dayım?
Bu yetmiş beş lira.
yetmiş beş. Geldik buna dayım.
Bu da seksen bin lira.
Bu da şeylik, sütlük.
Bu etlik.
Etlik, kesimlik, bıçaklık artık.
Kesimlik.
seksen lira.
Ha.
Kaç kilo et çıkar bundan?
Bundan yüz kırk kilo çıkar. iki yüz elli kilo çıkar.
Et olarak değil mi?
iki yüz elli kilo.
Abime bak.
Dayım bir numara ver bana sen.
Numara ver şuna.
Ver. Dur yaklaş buna. Aman aman <laughs> gel böyle gel. Gel.
Ver mikrofon, mikrofon sahibine.
Heh.
sıfır beş yüz otuz bir dört yüz yetmiş doksan sıfır beş.
Tamam. İsim neydi abi?
İsim Ali. Düzce'den geldik.
Maşallah.
Aldık iki tane düvemizi. Ekmeğimizin peşindeyiz.
O kadar abi. Herkes ekmeği peşinde zaten.
Çok sizden memnunuz. Her zaman böyle olmanızı, böyle her zaman sizi böyle bekliyoruz bunlara böyle ki yani geleni gideni çekerseniz hani iyi oluyor yani.
Gel gel, hayvan vurmasın gel aman. İnşallah. Her hafta geliyorum buraya.
Hoşumuza gidiyor. Her hafta gelmeye başlayacağız yani.
Hadi inşallah.
İnşallah Allah izin verirse.
İnşallah abi tamamdır.
Hadi Allah.
Dördü.
Evet abi.
Şimdi kardeşim bunların özellikleri, cinslerini, fiyatlarını, kilolarını bana sen say.
Söyleyeyim mi abi ben?
Söyle.
Tek tek. Tek.
Aynen tek tek bundan başlayalım.
Abi bu altı yüz kilo.
Evet.
Fiyatı yüz altmış.
yüz altmış simenter.
Evet evet abi.
Kurbana yetişiyor haliyle.
Garanti kurban, evet abi.
Evet geldik buna kardeşim.
Bu abi Voltafon simenter kırması.
Evet.
Burada abi canlı ağırlığı dört yüz yirmi kilo.
dört yüz yirmi kilo.
Evet abi. Buna da yüz on diyoruz.
yüz on lira. Geldik yanındakine.
Bunlara da aynısı işte abi. dört yüz, üç yüz seksen, dört yüz arası. Bunun fiyatı aynı yüz on lira diyoruz.
Fiyatına kadar? yüz on lira.
Evet abi.
Kardeşim herkese sorduğum gibi sana da soruyorum. Sakarya dışından herhangi bir ilden aradıklarına gönderim yapıyor mu?
Her yerde yapıyoruz abi.
Hah şöyle bir çekeyim seni güzelce.
Çek abi. Beni de beni de çek.
Gel sen de böyle yanına. Hah.
Ama bizim patron bu.
Olsun fark etmez.
Böyle patron.
Gönderimde sıkıntı yok diyorsun.
Yok abi, sıkıntı yok. Her yere.
Tamam bir nu-
Numaramızı verelim mi?
Aynen öyle. Bir numara alayım sizden.
sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz on yedi yirmi iki elli dört.
İsim de alalım.
Oktay Büyükdemir. Ben de numaramı vereyim abi.
Ver kardeşim.
sıfır beş otuz altı altı yüz otuz dokuz otuz üç elli dört. Ziyarettin. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Arkadaşlar hayvanlar bunlar.
Evet.
İsteyen olursa kardeşleri arayabilirler.
En ucuz hayvan biz veriyoruz abi. Evet.
Tamamdır kardeşim. Şimdi bu Holstein mi?
Akbaş Sementer.
Akbaş Sementer.
Aynen.
Kurban yetişiyor.
Yetiş. Kurbana iki üç yetişmiyor ya.
Yetişmiyor mu? iki üç ayla mı kaçırdı?
Yok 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 bu yetmiyor. Aynen aynen bu yetişmiyor.
Kaç kilo geliyor bu peki?
dört yüz otuz kilo canlı geliyor.
Fiyatına kadar?
Buna mı üstü üstüne toplu diyoruz, yüz on beşer diyoruz.
Yani ne alırsan burada yüz on beş lira.
Evet, aynen aynen abi.
Kiloları aynı mı?
Kilo dört yüz, dört yüz otuz, dört yüz yetmiş, beş yüz kilo yakın danalar var.
Şöyle çekeyim. Hepsi veteriner kontrollü, küpeli.
Aynen aynen küpeli pasaportlar, her şeyle aşı, ha, hiçbir sağlık sorunu yok.
Sağlıklı oldukları belli. Tamam kardeşim ver bana bir numara sen.
sıfır beş yüz otuz bir dört yüz otuz dört altmış sekiz yirmi dört Dursun Yıldırım.
İsim neydi? Arkadaşlar Dursun kardeşimizin hayvanları bak. İsteyen arayabilir.